Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sayın Sencer Solakoğlu'yla konuşacağız. Son durum ne? Zamlar kapıda mı? Ayrıntılarıyla kendisinden öğreneceğiz. Sencer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım.
Evet, şimdi dilerseniz sütten başlayalım. 2022 yılında sütteki fiyat artışını, fahiş fiyatları çok konuştuk. Peki 2023'ün ilk aylarında böyle bir beklenti var mı? Sütte yine fiyat artışı yaşanacak mı? Raflara ne yansıyacak? Ne söylersiniz?
Ne yazık ki 2022 yılında gıda enflasyonunun sebebi olmayan çiftçiler biraz sorumlu tutuldular ve fiyatlar baskılandı. Bunun üzerine birçok üretici üretimden çıktı ve arzda ciddi bir düşüş yaşanmaya başlandı süt tarafında. Ama tabii ki sütten çıkan insanlar aynı zamanda hayvanlarını da keserek çıktıkları için bu gelecek nesillerdeki et tedarikiyle ilgili de bir sıkıntı doğuracağı aşikardı. Ama bir yıllık bir dönemde inek kesimlerinin özellikle çok yoğun olduğu dönemde suni bir et fazlalığı piyasada oluştu ve dolayısıyla et fiyatları nispeten stabil gitmişti. 2023'te şu anda süt fiyatları üreticinin hala maliyetinin bir tık altında olmakla beraber, Türkiye geneli için söylüyorum, daha tatmin edici olduğu için ineklerin kesimi durdu. Ama bu sefer de et hayvanının kalmadığını fark eden ülkemizin yöneticileri şu anda et fiyatını nasıl düşürürüz diye düşünürken talep çok düşmesine rağmen fiyatın bu kadar şiddetli artmasının önünü alabilecekler mi emin değiliz. Çünkü yurt dışından ithalat söz konusu olsa fiyatların düşmesi söz konusu değil. Şu bir hafta içinde aşağı yukarı 3 ayrı zam geldi ve günlük zamlar devam ediyor. Talep de devam ediyor. Demin bahsettiğiniz gibi haberinizde EYT, asgari ücret zamları, bunların hepsi ete olan talebin bir miktar arttırmasıyla beraber muhakkak bir fiyat artışının devam edeceğini garanti edebiliriz.
Şimdi tabii bir takım önlemler de kapıda aslında. Bugün Bakan Vahit Kirişçi medya temsilcileriyle bir araya geldi. Bir takım açıklamalar yaptı ama sizin tedbirleriniz neler? Yetiştirici olarak, üretici olarak sizin tedbir önerileriniz neler? Ne yapmak gerekiyor bir kriz yaşanmaması için?
Meltem Hanım, çok üzülerek söylüyorum ama bir krizin yaşanmaması diye bir şey söz konusu değil artık. Çünkü üreticinin zararına üretmesini beklemek, en azından uzun süreli zarar etmesini beklemek çok doğru olmayacaktır. Yani tüm vatandaşlarımız kendilerini üretici yerine koyduğu zaman zararına üretimi bir yerden sonra durduracaklardır ve bu yapılalı çok zaman oldu. Dolayısıyla bu üretimin azalmış olması ve anaç hayvanların kesilmiş olmasının bir telafisi yok.
Bakan Kirişçi'nin bu konudaki almaya çalıştığı her önlem mevcut zaten zarar görmüş çiftçinin daha da yılmasına sebep vermediği sürece biz de merakla bekliyoruz ne yapılacağını, ama anladığımız kadarıyla bir ithalat söz konusu ama Türkiye'den daha ucuza eti verebilecek bir ülkeyi biz bilmiyoruz, görmedik. Merakla bekliyoruz.
Peki yani önlem alınmakta geç mi kalındı? Neden bu noktaya gelindi? Buna ilişkin ne söylersiniz?
<clears throat> Son 4 yıldır sütle eti birbirinden ayıramazsınız. Çünkü süt veren anaç inekler ve onların maliyetlerinin veya süt fiyatının maliyetinin altında olması ve bunun devam ettirilmemesi et için üretilecek olan hayvanın da önünü alıyor. Ve bir hayvanın doğması, 9 ay 10 günlük hamilelik süreci, ondan sonra neredeyse 2 yıllık bakım süreci sonunda siz bu eti ve sütü sofralarınıza getirebiliyorsunuz. Ne yazık ki orta ve uzun vadeli çözümler çokça var. Üretimin teşviki, üretim seferberliği ve bunun yanında eğitim seferberliği, yani bir birim hayvan başına daha fazla verim almanın yollarını aratmak çok çok önemli. Ama öngörülebilirlik de çok önemli. Takdir edersiniz ki bugün aldığınız bir besi hayvanını ancak 15-16 ay sonra kesime gönderiyorsunuz ve fiyatın ne olacağını bilmediğiniz, devletin de gıda enflasyonu kontrolü için aşağı yönlü baskıladığı bir fiyat sonucunda zarar etme riskini almak yerine çok daha karlı, işte kur korumalı mevduat hesapları gibi veya başka alternatif gelir kaynaklarına doğru insanlar sermayelerini kaydırdılar, çiftçiler kaydırdı. Çünkü bu riski almak istemiyorlar. Canlı hayvanı bakıp 16 ay boyunca sonra bir de zarar etmek bunun üzerine bir kere iki kere yapıldıktan sonra insanları bezdiriyor. Dolayısıyla fiyat öngörülebilirliği ve aynı zamanda bir garanti altına alınması lazım ki ESK bu konuda bir şey yaptı, yani sözleşmeli tarım dedi, teknik şeyler bunlar, çok detayına girmek istemiyorum ama kısa vadede çözümü olan bir problem değil ne yazık ki.
Evet, şimdi yine sütteki %20'lik fiyat farkı Aralık ve Ocak ayında sizin sözlerinizden alıntı yaparak soracağım soruyu. Ocak ayına doğru ete de %30'luk bir zam geleceğini söylemiştiniz ve geldi. Şimdi bundan sonraki özellikle 6 aylık sürece baktığımızda nasıl bir rakam değişikliği beklemeli vatandaş? Hem üreticiler açısından, yetiştiriciler açısından, bir de tüketici olan bizler açısından tablo ne olur? Ne söylersiniz?
Üretimin olmadığı yerde Meltem Hanım ne yazık ki işte arzın düştüğü zaman talebin de sabit kaldığını düşündüğünüz zaman bile fiyatın artması çok doğal oluyor. Ve biz bunu öngörebiliyorduk zaten ve hesaplayabiliyorduk.
Hı hı.
Haziran'a kadar bir şey söylemek çok zor ama şunu biliyoruz. Mart ayından itibaren, yani Mart'ın başlangıcından itibaren Ramazan hazırlıkları başlayacağı için Ve ondan sonra da ciddi bir sezona girilecek, turizm sezonuna girileceği için bizim beklentimiz şu anda gelen zamların üzerine en az bir %25 ila 30 civarında bir zam daha gelmesini bekliyoruz Haziran ayına kadar. Eğer dolar kuru sabit kalırsa, çünkü malumunuz hayvancılık sektörü %70'den fazla ne yazık ki kura bağlı. Yani gerek yemin yurt dışından ithal edilmesinden kaynaklı büyük bir kısmının, gerek tarladaki gübrenin, doğalgaz fiyatları ve yine dolara bağlı olması, tohum fiyatları için de aynı şey geçerli, mazot motorin fiyatları için de aynı şey geçerli. Eğer dolar mevcutta kalırsa %20-25 mertebesinde Mart sonuna kadar, ondan sonrasını öngörmek bir hayli zor.
Sencer Bey, teşekkür ediyoruz. Umarız ki bir takım tedbirlerle bu sorunlar bir nebze de olsa aşılır diye ümit edelim. Ağzınıza sağlık diyelim bir kez daha yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim Meltem Hanım, sağ olun.
Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sayın Sencer Solakoğlu'yla konuştuk. Sorunu et ve sütte yaşanan krizi konuştuk ve devam ediyoruz bültenimize.